Diyarbakır'da iddiaya göre Fuat Akgök'le Berhudar İ arasında sebebi bilinmeyen bir tartışma yaşandı. Silahlı kavgaya dönen olayda Akgök, Berhudar İ tarafından açılan ateş sonucu ağır yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Akgök'e ilk tedavisinin ardından Selahaddin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan Akgök yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Akgök'ün cansız bedeni otopsi işlemleri için morga götürülürken yakınları olduğu iddia edilen kişilerse öğlen saatlerinde şüphelinin evini taşlayıp ateşe verdi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Yangında can kaybı ve yaralanma yaşanmazken maddi hasar oluştu. Alınan bilgilere göre ölen kişiyle zanlının arasında husumet olmadığı öğrenildi. Olayla ilgili inceleme başlatan polis, Berhudar İ'nin yakalanması için çalışmaları sürdürüyor.